Merhaba, ben Sabah. Bugün sizlerle birlikte bir yılbaşı kapı süsü yapacağız. Bu süs için kullanacağımız malzemeler karton, makas, kurşun kalem, çizmek için kullanacağımız bir küçük tahta cetvel, seloteyp ve kurdela. Haydi çalışalım. Kartonumuzun iç tarafına boydan boya çift taraflı bant yapıştırdım. Şimdi boyuna ikiye katlıyorum. Çift taraflı banda gelecek kadar çizgiler çizeceğim. Evet, çizgileri çizmeyi bitirdik. Şimdi makasla çizgi boyunca kartonumuzun iki tarafını da kesiyoruz. Kartonumuzu boylu boyunca parmak parmak şeritlere ayırdık. Bundan sonra yapacağımız çift taraflı bantın üzerindeki koruyucuyu çıkarmak. Bir ucunu yapıştırdıktan sonra adım adım diğer uca doğru ilerliyoruz. Bu noktada bir kalemden yardım alabilirsiniz. Seloteypten bir parça keserek borunun iç tarafına iki kartonun birleştiği yere yapıştıralım. Ve boruyu yumuşakça çevirerek iki ucu birleştirelim. Gördüğünüz gibi yuvarlak bir form elde ettik. Şimdi sıra geldi kapı süsümüzün kurdelasını takmaya. Kurdelayı çember boyunca geçiriyorum.
Ve ortada bir kurdele yapıyorum. Yılbaşı kapı süsümüz hazır. Siz de bu aktivitelerden yapmak istiyorsanız internet sitemizden istediğiniz aktiviteden sipariş verebilirsiniz. Ya da kendiniz kırtasiyeden alacağınız malzemelerle aktivitelerinizi oluşturabilirsiniz. Yeni çalışmalarda görüşmek üzere. Yeni aktivitelerimizden haberdar olmak için Bardabas T V'ye abone olun.